Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz kıymetli kardeşlerim. Mesajlar alınıyor. Her saniye, her salise mesajlar alınıyor. Herkes üzerine düşen mesajları alıyor. Gökyüzündeki meleklerin yeryüzüne yoğun bir şekilde zuhur etme olayı ve her evin içerisinde kıymetli gülleri serpme meselesi ve kokunun dünyaya yayılma olayı gerçekleşmiştir. Gözlerindeki yaş kokuya dönüştü. Çok güzel bir kokuya dönüştü. Melekler tarafında gözyaşların silinmedi. Gözyaşların bir kıymetli cam kaseye dolduruldu. Allah, her şeyi bilen Allah sana da yetişecek. Melekler ve ruh sana da uğraşacak. Gökyüzündeki güneşin melekleri sana da uğraşacak. Kainatta yalnız olduğunu düşünüyorsan sağına selam ver, soluna selam ver. Onlar seni görüyor. Onlar seni biliyor. Onun için hiçbir zaman şüphe ve kötü düşünceler içerisinde kendini harap etme. Peygamberlerin acılarını hisset. Kuşlar sana selam verince gözlerini kapat. Gözlerini kapattığında gözlerinin içerisinde bir nur belirecek. Bu nur Adem Aleyhisselam'dan bütün peygamberlere giden nurdur. O nur canlı bir mekanizma gibidir. O seninle konuşabilir, seni koruyabilir, sana şifa verebilecek bir nurdur. O Allah'a inananları yalnız bırakmayan bir nurdur. Bir kıymetli rahmettir. Öyle düşünmemen lazım. Öyle üzülmemen lazım. Sen kıymetli bir insansın. Şifrelendirilmiş bir ismin vardır. Şifrelendirilmiş bir rakamın vardır. Elbiselerinde güzel koku, saçlarında yıldızlar vardır. Gözlerinde okyanuslar, balıklar, gökyüzündeki kuşlar vardır. En zorlu yollarda geçen ve Allah'ın desteği ulaştırılan insanın umudu vardır. Ahir zamanın seçilmiş insanı, ahir zamanın seçilmiş güzel ruhaniyeti. Kendi yolunda yürürken Allah'ın yolunda yürü. Kendi görüşlerini anlatırken Allah'ın görüşlerini anlat. Allah için yap. Allah için yaparsan kendin için yaparsın. Kendin için yaparsan şeytan için yaparsın. Bu ince çizgiyi unutma. Allah için mücadele etmek en doğru çalışma biçimi ve şeklidir. Kibrini ve içindeki en ufak kibri derin kuyularda hapset. Üzerine kayalar sokuştur ve kibrinin dünyaya yayılmasına izin verme. Kibir seni gerçek potansiyelini ortaya çıkarmama ve senin gerçek potansiyelini aslında ortaya çıkarmayan bir büyük bir Engeldir. Allah böbürlenenleri sevmez. Allah kendi nefsinden konuşanları sevmez. Peygamberce çalışman, peygamberce konuşman gereklidir. Yöntemin peygamberce olmalıdır. Ve bunların yapıldığını görmek isteyen nurlar var. Sana çok destekler yapılmıştır. Sana sandıklar, kitaplar getirilmiştir. Sen sadece kitabın üzerindeki tozları silmişsin, kitabın içerisindeki bilgileri okuyamamışsın. Kitabı okuma zamanı gelmiştir. Kainatın en derin yollarında galaksileri, gezegenleri birbirine bağlayan yollarda adın geçer. Bu insanoğlu ne yapacak? Bu insanoğlu kaderine yan mı çizecek yoksa gerekeni mi yapacak ve kainatın kıymetli yıldızı mı olacak? Şeytanın en büyük tuzaklarından bir tanesi de şudur. Seni dünyada bir yıldız yapma vaadidir. Dünyada seni bir yıldız yapma vaadidir. Oysa ki meleklerin ve ilahi sistemin öyle bir projesi yoktur. Onlar seni gökyüzündeki yıldız haline getirmek istiyorlar. Sonsuz bir yıldız, sonsuz nimeti Allah'ın elinde olan bir yıldız yapmak istiyorlar. Şeytan ise dünyadaki geçici yiyecekler ve giyecekler ve saltanatlar içerisinde seni geçici bir hayat için yıldız yapmak istiyorlar. Bunlar arasında bir yön bulmalısın. Esen rüzgarları anlamalısın. Esen yerleri. Onlar sana gideceğin yolu hakkında bilgi verecektir. Ey kainatın güzel insanı! Seni sevenler var, gözlerine elmas sürülsün. Kulaklarına elmas sürülsün. Kalbine ve ruh gözüne elmas sürülsün. Seni önemli kitaplar yazdırsın. Önemli kitaplar, sana önemli kitaplar yazdırılsın ve seni Allah'ın merhametiyle, Allah'ın melekleriyle korusun. Perdenin üzerindeki nurları, pencerenin üzerindeki tozları görüyorlar. Bunlar birbirine uyumlu olmalıdır. Elindeki kirlilikleri yıka. Pak bir elle kitapların sayfalarını aç ve en derin bilgileri al ve anlat. Öyle bir anlat ki ruhun titremeli ve ruhunun titrediğini melekler hissetmeli. Kainatta depremler olmalıdır. Bu depremler kainatın depremleri. Aslında kainatın depremleri dünyadaki depremlere benzemez. Oradaki depremler merhamet depremleridir. Mutluluk depremleri, heyecanları ve yer değişimleridir. Harekettir. Hareketin içerisinde yeni Yusufçukların ortaya çıkmasıdır. Yeni gelinciklerin ortaya çıkmasıdır. Yeni kelebeklerin oluşmasıdır. Yeni elmasların yoksullara dağıtılmasıdır. Bu değerli bilgileri veren Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Bu videolarımı dinleyip beğeni atanlara, abone olup bildirimi açanlara binlerce kez Allah razı olsun. Ve üye olan kardeşlerimizden de Allah razı olsun ve Allah onları korusun. Bu kanala emek veren bütün kardeşlerimize, sözümüzü dinleyenlere, sözümüzü anlamaya çalışanlara, hepsini Allah'ın merhametinin, meleklerin koruyuculuğunun kendi özellerinde ve aileleri üzerinde olmasını diliyorum. Ve Allah sizi ve bizi korusun. Başımıza her gelen kötü musibet veya hayırlı olayların Allah'tan olduğunu unutmama şartıyla, kötü şartlarda ve iyi şartlarda kenetlenerek, hepimiz kardeşçe kenetlenerek aslında Allah için birer hizmetçi görevi olma, görev, görevinde olmalıyız. Dünyadaki krallıklarda, kraliçeliklerde gözümüzün olmaması gerekiyor. Peygamberlerin uyuduğu mağaraları gözden geçirin, kuyuları ve taşlar üzerinde oturduklarını, öyle şaşalı hayatlarının olmadığını, zorlu hayatlarının olduğunu gözden geçirmeniz gerekiyor. Allah'ın hizmetkarları dünya dünya için yaşamazlar. Allah için yaşarlar. Onun için size saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Allah bizimle olsun. Allah bize yardım etsin. Allah hepimize yardım etsin. Bu ahir zamanın sıkıntılı zamanlarında. Teşekkürler.